Sizlerle beraber ne yapıyor lan?
Oğlum o adam sakat ya.
Tekrardan arkamda Berkan var. 100.000 like aldık. Yol bozuk oğlum, ben ne yapayım? Yolda böyle zikzak yaparak gidiyorum ya.
Koltuk ıslak ya. Oradaki tutamamalı girdi. Hale düştük be.
Otostop yapıyor. Buyur kardeş. Ya yürü git. Değil ver. Al paranı, sana mı kaldık ya? Bak kafama vuruyorsun bak.
Kameran kötü. Şu takipçilerine iyi bir kamera al.
Sen al bana.
Bak ben senin takipçinim. Bana özel alalım. Yayalara niye öncelik vermiyorum ben?
Oğlum ben girdim artık.
Hadi lan oradan. Bahane üretme.
<laughs> Hadi başlat videoyu.
Hayır şunu.
<laughs> Oğlum bugün niye kalabalık?
Bugün pazar mı?
Yo cuma.
Aa, lan niye öyle fren yaptı?
Ben yapmadım ki.
Emmi. Ne yapalım biliyor musun? Ben şurada yürüyeyim, sen beni tanımıyormuş gibi muhabbet yap.
<laughs> Hadi.
Sonra kavga edelim hiçbir şey.
Hadi yapalım.
Hadi. Issız bir yerde yapamam. Rezil olur. İneyim mi aşağı?
İn lan.
İniyor mu?
İn. Ne oldu?
Rezil ancak.
Ben bu aralar çok motovlog izlemiyorum ya. Millet çok boş yapıyor. Yani hiç sarmıyor. Adam hiç konuşmuyor ki. Hep merhaba arkadaşlar diyor. Ondan sonra full susmuş. Ben o videoyu niye izleyeyim? Bu ne yapmış ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyor lan?
Oğlum o adam sakat ya.
Ne yaptı?
Niye anlatıyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan arkamda Berkan var. Demiştim hatırlıyorsanız 100.000 like'a Berkan yeniden gelecek dedim. 100.000 like aldık.
Adam komedi yapıyor.
Ay duramadım. <laughs>
Bakın biz nereye gidiyoruz ha?
Petrol ofisine.
Tamam.
Motoru yıkatacağım dedim ya oğlum.
Oy.
<laughs>
Oğlum bilerek mi döküyordu?
Yo. Yol bozuk oğlum, ben ne yapayım?
Bir de yarım yamalak tutuyordum he.
İşte yarım yamalak tutmayacaksın.
Yani motor güvensiz.
Her an her şey olabilir. Oğlum şu yola bak.
Woohoo.
Dakika başı bir şey var.
Woohoo.
Yolda böyle zikzak yaparak gidiyorum ya. O kadar bozuk.
Bak.
Niye ıslak bu yol? Niye ıslak? Zaten çamur içindeyiz. Oh be, sıra yok. Geçen doluydu burası.
Bozuk para yok lan yanımızda. Hay. Neyse.
Benim varla galiba cüzdan aldım ya. Ya gene benden geçiyorsun ya.
Ne kadar var?
Orada.
Atla.
Dediğim şey yapıyor mu? Ben yolda otostop çekiyorum.
He, nasıl yaptınız onu?
Onu sizin yolun orada durdu ya kenarda. Sonra ben otostop çekiyorum. Sen bana...
Dur dur, ben nerede yapacağımızı biliyorum.
Ya hayır hayır, ortalıkta olmaz. Sizin yolun orada.
Lan yok, ortalıkta yapmayacağız. Flash TV oyunculuk birazdan. Oğlum niye herkes benim kaskıma vuruyor lan? Bak. Ayıp ama ya.
Asperos sarı güç. Ya basma, özenme onlara bak. Üf. Baki.
Arkadaşlar biliyorsunuz artık iki haftada diyorum. Haftada iki video atıyoruz, devam ediyoruz. Haftaya hava yağmurlu ama elimde şu an 5 tane yok, pardon abarttım. 4 tane video var birikmiş. Eğer yağmurlu hava devam ederse haftada bir video düşeceğim ama bu bir süreliğine. Yani çünkü video çekemeyeceğim için elimdeki videoları bir anda bitirmeye gerek yok. Haftada 2 video atma sebebim de her motovlogçu haftada 2 video atmıyor. Birincisi biz her motovlog değiliz. Hadi bakayım. İkincisi de daha çok kitleye ulaşmamız için, daha çok keşfete çıkmamız için de milletin önüne gelmemiz için fazla video atıp fazla izlenme kasmamız gerekiyor. Bu yüzden haftada 2 video atarak bunu nötrleştireceğim. Bakalım. Başlıyoruz oğlum 2021. Dediğim gibi 2021 Baki Motovlog'un yılıdır.
Lan Baki.
He.
Koltuktaki koltuk ıslak ya.
He.
Oradaki su tablaları hep girdi. Hale düştük be.
Şimdi sen şurada in.
Burada mı?
Dur ileride. Bak şimdi sen in, tamam mı? Sonra işte otostop işaretini yap.
Tamam.
Ben yanına geleyim. İşte beni at falan de. Artık son saatlere geldi. Sokağa çıkma yasağı geliyor falan de. Ben yürü git lan falan diyeyim. Tamam mı? Atla. Aynen.
Al şunu. Ne yapayım mı?
Sen de dursun.
E nereye koyacağım?
Elinde dursun.
Belli olur.
Sanki millet seni tanımıyor. Hadi lan. Ya nasıl olur ya? Ben cüzdanımı unuttum. Olamaz. Eve dönmem gerekiyor. Hemen şuradan U dönüş yapayım. Olamaz ya. Nasıl unuturum ben cüzdanımı? Bugün de hava ne güzel böyle. Aman Allah'ım. Orada bir yolcu mu var yoksa? Otostop yapıyor. Buyur kardeş.
Abi selamünaleyküm. Yasak saati başladı.
Aleykümselam.
Beni eve kadar atabilir miydin ya?
Ne başladı?
Yasak saat abi.
Ya kardeşim ne bana ne? O dolmuşa binsin.
Ya abi bırak şurası ya. Lan parayı vereyim bari.
Ya yürü git. Bir ver.
Ver ver 10 15 lira.
Ne kadar vereceksin? Ver sen şunu. Sen şunu ver.
Atıver şuraya kadar ne olacak?
Hadi kardeşim görüşürüz. Aldım parayı.
Abi nereye ya?
Hadi bay bay.
Al paranı, sana mı kaldık ya? Hadi bin bin.
Tamam.
Parayı en son hallederiz.
Yap yapma.
Bak kafama vuruyorsun bak. Oğlum kafama vurmayacaktın oğlum.
Kardeşim benim yüzümü blurlamazsan seni savcılığa veririm.
Var mı motora binmişliği? Duymuyor ki.
Oy!
Hiç motora bindin mi? Kardeş.
He?
Hiç motora bindin mi?
Yok, öylesine kaskı taşıyorum yanımda hava olsun diye.
He. Kaskı millet hava atmak için mi taşıyorsun?
Aynen öyle. Eldiven de vardı da kaybettim.
Tavlıyor mu birilerini?
He? Sen ne diyorsun?
Tavlıyor mu?
Arada bir hastanede serum fotosu da paylaşıyor.
Vay çok iyi.
Harika. Gel bir paylaşayım hastaneye gelmişken.
Ha. Şimdi parayı nasıl hallediyoruz?
Ölmezsek veririz.
Ha, şimdi sana şöyle söyleyeyim. Metre başına ben 100 lira alıyorum.
Biraderim sen hafız mısın galiba? Biz öyle duyduk.
Kim hafız?
Sen.
Var bir şeyler.
Allah rızası için bırakıvereceksin o zaman.
Ya Allah rızasını sonra hallederiz. Sen ilk önce parayı hallet.
Yok yok öyle cayma yok. Bak caminin yolundayız zaten.
Öyle olmaz. Namaz mı kılacaksın?
He. Senin için dua edeceğim.
Bırakayım burada.
Sen evde kılarım ben.
Burada bırakayım.
Sen devam et.
Evde mi kılacaksın?
He, evde kılarım ben.
Tamam sen namazını kıl, bana dua et ama önce bir parayı ver.
Parayı öyle. Bak buradaki mal önemli değil. Öbür dünyayı eleteceğiz mal önemli.
Niye vaaz yapıyorsun lan? <laughs> Yarın Flash TV olarak bizi çağırıyorlar.
Eyvallah eyvallah. Baş girmek yapamam.
Ben bu arada YouTube'dayım kardeşim. Suratında bir sıkıntı olmaz. Değil mi?
He, inşallah inşallah.
Sonra beni dava etme.
Oy çı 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 çı.
Kardeş biraz tırsıyor gibisin. Hiç motora binmedin mi ya?
He, binmedim binmedim.
Nerede oturuyordun bu arada? Sormayı unuttum.
Aydınlık evlerde.
Ay burası oraya uzak.
Şebioğlu'nda. <laughs> Sen bırakabildiğin kadar bırak abi.
Buraya atıyorum ben seni.
He, at bir yerlere sen.
Direkt attım.
Ben buradan at. Ay.
<laughs> At dedim mi ben motoru da atarım öyle.
Ay. Hu, yaptım yaptım yaptım.
Kardeş ben seni buraya bırakıyorum köprüye.
He, tamamdır.
Sen karşıya geç.
He, köprüden seni atabiliyoruz mu peki?
Beni niye atıyorsun ya? Hadi atıyorum seni.
Hadi at beni.
Dikkat et, karşısı çok tekin değildir. Yani insanı anladın sen.
He, soğuk su çocuğuyuz biz he.
Ha, o zaman tamam.
Vay. <laughs>
<laughs> Tamam lan yeter.
Yeter yeter.
Evet arkadaşlar, güzel bir Flash TV oyunculuk yaptık.
Çek elimi, elimi çek. Huhu.
Ne oldu şimdi? Ünlü mü oldu elini sokunca?
He, elimin ne?
Kaç like? Şimdi senin elini çektik ya. Rahat bir 500 like gelir.
Oh, ne diyorsun?
Berkan'ın eli. Videonun başlığı. Millet ünlülerle prim yapar, ben senin elinle prim yapacağım.
Oh, ne?
Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye.
Bir sonraki videoda ne kılığına gireyim onu sor.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaki kardeşi tanımıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim şimdi. Sakın kurgu falan demeyin. Kurguyla alakası yok. Bu kardeşin bir sonraki videoda ne kılığa girmesini <laughs> istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Ay atlıyor atlıyor. Sinyali de vermedi.
Görüyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Kütüphanede ben kitap aldım. 7-8 yıldır vermiyor.
Aha. Videonun burasını kırpmayacağım da seni bir yakalasınlar. FBI, FBI. Demek sen bizim kitabımızı bırakmadın ha.
He, öldürürler hemen.
Geç içeri, geç geç geç. Al bunu, al al al.
Ceza yemezsek iyi ya.
Oğlum geldik lan. <laughs> Şurada biri mi çevirecek?
Ummadık taş baş yarar. Bu motor belimi ağrıtıyor, kıçımı ağrıtıyor.
Oğlum çok sıkıyorsun kendini.
Oğlum nasıl sıkmayayım lan? Tüm sende lan. Allah gel beni döv.
<laughs>
Döv. Yalvar.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.